Merhaba arkadaşlar. Bugün lezzetli bir kahvaltı önerisiyle geldim. Ben domates ve peynirin uyumunu çok seviyorum. Peynirli domates dolması yapmak için gerekli malzemeler: bir çay bardağı dolusu lor peynirimiz var. Lor peyniriniz tuzsuzsa tuz eklemeyi unutmayın. Birazcık da istediğiniz kadar kaşar peyniri rendesi ilave edin lorunuza. İsteğe bağlı yarım bağ maydanozumuzu da incecik kıyalım ve bu peynirli karışımın içerisine ekleyip karışımımızı güzelce karıştıralım. Domateslerimizin sap kısımlarını kapak şeklinde çıkartıyorum ve orta kısımlarını güzelce oyacağım. İsterseniz daha fazla oyabilirsiniz. Ben az oydum. Domatesleri oyma işlemim bitti. Kekik ve pul biberi serpiyorum. Lezzetine lezzet katsın tabii ki. Domateslerin orta kısımlarına hafif bastırarak hazırladığımız peynirli harcı dolduruyorum. Artık domates dolmalarımız fırına gitmeye hazır. 200 derecelik ısıda 30 dakika pişirdim. Peynirli domates dolmamız artık pişti. Çok da lezzetli gözüküyor bence. Pul ve kekik ilavesi yine yapıyorum. Sizler istediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz baharatlarını. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen.